Merhaba arkadaşlar, ben bugün ters eve geldim.
Tamam anneciğim. Merhaba güzel arkadaşlarımız. Biz Andria ile bugün ters eve geldik. Beraber şimdi size de göstermek istiyoruz. Ay Andria, her şey ters. Görüyor musun? Orada otur anneciğim. <laughs> Ters. Evet. Yastıklar yukarıda duruyor. Burada da var anneciğim. Anneciğim buraya da bakabilirsin.
Yukarısı da mı var?
Evet. Ay Andria buraya bak. Koltuğa bak Andria. <laughs> Koltuğun altında dur. <laughs> Düşmesin koltuk senin kafana. <laughs> Çok komik. Evet. Bir resim çek. Andria bir resim çek. <laughs> Ters. Ay. <laughs> Tasarımcı Andria. Andria halıya bak yukarıda. <laughs> Düşmesin senin kafana. <laughs> Dikkatli ol. Burada ne var?
Aa,
Aa, bebek odası.
bebek odası. Ay, ay çadır.
Evet.
Benim çadırlarımda.
Evet, senin çadırından da var. Orada ters duruyor.
Bu da beyazı.
Evet. Andria çocuk masası. <laughs>
Bakayım. Aa, evet, çocuk masası.
Çok güzeller. Evet. <laughs> Orada ne var? Aa! Legolara bakın arkadaşlar. Yukarıda duruyor. <laughs> Ay maymun da yukarıda duruyor.
Tuttum.
Her şey burada ters.
Ay anne.
Çekmeceye bak Andria, ters. <laughs> Evet.
Açılıyor mu? Bak.
Andria yatakta yat.
Nasıl?
Tersten yat.
Nasıl
<laughs> Oh, horulduyor Andria. Yukarıya da bir bakalım.
Ay anne, böyle
Ay Maşayla kocayı arkadaşlar görüyorsunuz ama Maşayla kocayı da ters duruyor burada.
Anne bunlardan bana al.
Tamam anneciğim. Yukarıya da çıkalım bakalım ne var yukarıda.
Dur önce bu.
Çok güzel bir yer bence.
Yukarıda. Yukarı tuvalet var.
<laughs> Yukarıya da çıkalım bakalım neler var arkadaşlar.
Evet, bakalım.
Andria da bakmak istiyor. Size de göstermek istiyoruz arkadaşlar.
Televizyon çalışıyor.
Ay arkadaşlar burada televizyon çalışıyor. Maşayla kocayı gösteriyor ama ters.
Evet.
Televizyon da ters.
Evet.
<laughs> Koltuklar da ters. Ay ay saksı senin kafana düşmesin Mera.
<laughs>
<laughs> Dikkatli ol.
Kafama düşüyor.
Evet her şey ters. Ay mutfak ters. Ya. Aa, bir yemek pişir ters.
Ay anne, anne gerçek mi bu anne?
Andria ocakta. <laughs> Evet.
Gerçek mi?
Evet gerçek bastır.
<laughs> Andria, kavanozlara bak.
Gerçek değil. Evet.
Camlara bak. Oo, her şey ters.
Bu ne?
Dolaplar ters.
Bakın açılmıyor.
Her şey.
Açılıyor.
<laughs> Andria ocağa bak ters.
Açılıyor.
Yemek pişir anneciğim. <laughs> O buzdolabı da var.
Aç.
Terste duruyor.
Aa, açıldı.
Aa, tamam, kapat kapat kapat. Orada ne var? Bir tane kahve bana yap. Ters. <laughs> Ay musluğa bak Andria. Ters musluk.
Açılamıyor.
<laughs> Aa, makineler de ters duruyor Andria. Her şey ters.
Evet çünkü.
Oy çok komik.
Ay bak şuraya.
<laughs> Evet. Ay Andria piyano çal. Piyano da ters duruyor arkadaşlar.
Açılmıyor.
<laughs> Dang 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 dang. <laughs> Ters.
Ben sana
<laughs> Evet.
bunu çıkarayım diyorsun bize. Anne.
Burada ne var? Gir bakalım.
Tuvalet. Tamam.
Aa, banyo. Banyo da ters burada.
Ay benim.
Andria. Andria tuvalete bak ters. Ay arkadaşlar tuvalet ters. <laughs> Küvet de ters Andria, küvet de ters. <laughs> Andria terliklere bak. Çatıda <laughs> ters.
<laughs> Seni duş yapıyorum, ıslatıyorum seni.
Bir duş yap. <laughs> Duş alıyorsun. Ha havlulara bak Andria, her şey burada ters duruyor.
Aa bak duş alıyorum.
<laughs> Ay Andria bir odada burada var. Gel bakalım orada ne var?
Yatak odası.
Aa, yatak odası aynı, her şey ters duruyor arkadaşlar. <laughs> Bizim misafir odamızın gibi. <laughs> Ortaya bak, o da ters. <laughs>
Kafama düşecek.
Her şey ters duruyor. Çok komik bir yer arkadaşlar, gördünüz mü? Andria ters. <laughs> Den den den, her şey ters. Ben de aynada belliyim. <laughs> Kocayla Maşayir yeniden başladı arkadaşlar.
Ben gözüme bir şey mi oldu?
Anneciğim güzel bir yer mi? <laughs> Ters ev çok komik bir yer. Ben bayılırım.
Buraya bak.
Kapı da ters. Kapı da ters.
Evet, bu da.
Oo, sandalyeler kafamıza düşmesin. Dikkatli ol. <laughs> Çok komik, evet. <laughs> Arkadaşlar güzelce her yere baktınız mı? Çok harika.
Bitti mi?
Şimdi abiye söyleyelim gelsin bizden bir fotoğraf çeksin.
Ya hayır, ben fotoğraf istemiyorum.
Güzelce.
Oh vay canına.
Ama fotoğraf çekmemiz lazım. Hatıra için çok güzel bir yer. Aa, saksılara bak, ters duruyor.
Bitti mi?
Evet.
Ya ne kadar çabuk.
Andrea koltukta bir otur. Bakalım <laughs> oturur musun ya yok. <laughs> Andrea'nın evine gidiyorum. Ding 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 ding. Uyuyor mu? Andrea'cığım evde misin? Aa, uykuda yürüyüş yapıyor. Nasıl olur?
Aman kapı çalıyor. Ne yapıyor? Ay, rüya görüyor bence Andria. Arkadaşlar, rüya görüyor musun? <laughs> Çok komiksin anneciğim.
Niye çalıyor? Tik tik.
Merhaba canım, neredesin?
Ay uykuya kalmışım.
<laughs> Ay, şapka nereye gitti?
<laughs> Hadi gel sana odamı göstereyim.
Tamam, geliyorum.
Gel. Bak burada resim çiziyorum.
Hmm.
Resim çizmek ister misin?
Bence senin odan orada.
Evet, benim odam.
Yatak orada, legolar orada, unicorn orada, yıldız, bulut.
Burası benim odam.
Burası senin odan mı?
Evet.
Çok güzel bir odan var.
Burası benim arkadaşımın odası.
Hı hı. Kardeşinin odası.
Hayır, arkadaşımın.
Ha, arkadaşın.
Maşa.
Maşayla koca ama anneciğim orada takmışlar.
<laughs>
Yapma. Ayıp. Gel anneciğim.
Bakacağım.
Güzel arkadaşlarımız, bu da bizim videomuz. Ters evden size de paylaşmak istedik. Çok güzel bir yer. Andrea'cığım arkadaşlarla bir konuş.
Bay bay arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar.
Güzel arkadaşlarımız, hiç unutmayın biz sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Hadi bay bay.